Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama bu bir açıklama gibi düşünün. Arkadaşlar, ben mod indirmeye, yani Skyblock modu indirmeye çalışırken yanlışlıkla tüm haritalarımı sildim. Gördüğünüz gibi sadece bu var. Arkadaşlar, çok üzgünüm. Bayağı uğraşmıştık Mehmet'le. Ama artık gitti, silindi. Ama hala YouTube kanalımızda var. İzlemek isteyenler izleyebilir. Artık buradan devam edeceğiz. Kendimize ev yapacağız. Ben bu arada ayarlarını falan yaptım. Hatta sileyim. Gördüğünüz gibi sileyim. Dünyayı sil. Bu arada arkadaşlar, ayarlarda sıfırlanmış mı ayarlarımız diye bir bakıyorum. Onda bu da değil. Aynen. Evet. Aynen arkadaşlar, yaptık ayarlarımızı. Bu videodan da bu kadardı. Bu açıklama gibi bir video istedim. Çünkü bir dahaki Minecraft videosu direkt bütün Survivor'dakilerin modsuzluk gibi olsun istedim. Aslında bu da az çok mod beta çünkü. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye. Bye.